Allah Azze ve Celle kitabını peygamberine parça parça indirirken hem inanç hem de ahlak ilkelerine dair ayetleri indirmekteydi. Henüz Mekke dönemindeyken dahi Allah Azze ve Celle toplumun ve insanların inanç esaslarını düzenleyen ayetlerin yanı sıra ahlaka dair esasların da üzerinde durmaktaydı. Furkan Suresi Mekki surelerden bir suredir ve içeriğinde inanca dair birçok husus vardır. Ancak surenin sonuna doğru Allah Azze ve Celle Rahman'ın kullarının özelliklerinden bizlere bahsetmektedir. Üzerinde düşündüğümüzde zikri geçen hususların tamamına yakını birkaç husus hariç ahlak ilkelerine dair öğretilerdir. Aslında bizim önemsemediğimiz, basite indirgediğimiz hususlarda dahi Rabbimiz ilk dönemde inanç ile beraber öğretileri serdetmektedir. Bundan şunu anlamak mümkündür. Allah Azze ve Celle Müslüman bireyin sadece düşüncelerine, fikirlerine, inancına değil, dış görünüşüne, malı ile olan ilişkisine, yürüyüşüne, konuşmasına dahi karışır ve yönlendirir. Bunları tastamam tamamladığında ise bir kul, A kalite bir mümin, kamil bir mümin vasfını alabilir. Allah Azze ve Celle Furkan Suresinde bize Rahman'ın kullarından şu şekilde bahsetmektedir. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam der geçerler. Onlar Rablerine secde ederek ve kıyamda durarak geceleyenlerdir. Onlar şöyle diyenlerdir: Ey Rabbimiz! Bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktır. Şüphesiz ne kötü bir durak ve ne kötü bir konaktır orası. Onlar harcadıklarında ne israf ne de cimrilik edenlerdir. Onların harcamaları bu ikisi arası dengeli bir harcamadır. Rahman'ın kullarının vasıflarının üzerinde durmadan önce, öncelikle niçin bu kullar Allah'ın kulları değil de Rahman'ın kulları diye vasıflandırılmıştır? Çünkü Rahman ismi sadece Allah'a ait olan ve gerçek müminler tarafından kabul gören bir isimdir. Mekkeli müşrikler Allah'ı kabul etmekteydiler. Ancak Rahman'ı kabul etmiyorlardı. Dolayısıyla aslında Allah'a kul olan hakiki müminler ile Allah'ı tanıyan, bilen ancak hayatına müdahil ettirmeyen kullar arasında bir ayırıcı alamettir. Rabbimiz şöyle buyurmaktadır.
Ey Muhammed! Böylece seni kendilerinden önce nice ümmetlerin geçmiş olduğu bir ümmete gönderdik ki onlar Rahman'ı inkar ederken sana vahyettiğimizi kendilerine okuyasın. De ki, O benim Rabbimdir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben yalnız O'na tevekkül ettim, dönüşüm de yalnız O'nadır. O müşrikler Er-Rahman'ı kabul etmiyorlardı. Onlar Allah'ı kabul ettiklerini söylemekteydiler. Bunun benzerini Hudeybiye Antlaşması'nda da görebiliriz. Süheyl bin Amr antlaşma metni yazılırken Bismillahirrahmanirrahim yazan Ali radıyallahu anhaya itiraz ederek biz Rahman nedir, Rahim nedir bilmeyiz diyerek karşı çıkarak Allah'ın ismiyle yazılmasını talep etmişti. Vakarlı yürümek. Vakar demek ağırbaşlılık demektir. İslam yürümemize karışır mı diye aklımıza bir soru gelebilir. Elbette. Çünkü bir insanın yürüyüşü içinde taşımış olduğu düşüncelerin ya da düşünce dünyasının dışa vurumudur. İnsan kendisini başkalarından üstün görüyor ise çalım sata sata yürür. İnsan korkup çekinmiş ise tedirgin yürür. İnsan bir şeylerden kaçıyor ise arkasına bakarak yürür. Kısacası insanın yürüyüşü insanın içindekileri gösterir bir alamettir. Bundan dolayı Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürürler. Onlar kibirlenerek, böbürlenerek, kendilerini üstün görerek yürümezler. İnsanın yürüyüşü insanı göstermelidir. İnsanın imanını, heybetini, ahlakını göstermelidir. Yani vakarlı yürümek ne aciz, miskin, göstermelik bir boynu büküklük ile yürümektir, ne de küçük dağları ben yarattım dercesine ukelaca çalım satarak yürümektir. Bu ikisi arasında orta yollu bir vaziyette mütevazi bir şekilde yürümektir. Kulun koşması gereken yerde koşması, sakince yürümesi, acele etmemesi, gereken yerde sakin yürümesi, vakarlı yürümesine engel değildir. Çünkü yerine göre hareket etmek vakara uygun olandır. Rabbimiz bu konuyla alakalı da sadece bir ayet indirmemiştir. Başka ayetlerinde de şöyle buyurmaktadır. Küçümseyerek, surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah hiçbir kibirleneni, övüngeni sevmez. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen yere asla yaramazsın, boyca dağlara da asla erişemezsin. Yürümekten kastın yeryüzünde geçer giderler manasını anlamamız da mümkündür. Yani gençliklerinde, yaşlılıklarında, imkan sahibi olduklarında, olmadıklarında yeryüzünde tevazu ile geçip giderler. Böyle bir hayat sürerler. Önemli olan vakar ve tevazu sahibi olmaktır.
Cahiller ile diyalogları. Kur'an'da cehalet ve cahillik kavramı eğitim ve öğretim seviyesiyle ilişkili değildir. İsterse kişi profesör olsun, Rabbini tanımıyor, peygamberini bilmiyor ise Kur'an'ı kavramlara göre cahildir. Diploması ve tezleri dahi olsa. Ancak kişi okuma yazma bilmese de Rabbini biliyor ise, vahiyden haberdar ise, Rabbani emirleri ve yasakları gözetiyor ise, peygamberinin ahlaki öğretilerini biliyor ise o kimse alimdir. Müslüman kendisi için yaşayan bir kimse değildir. Müslümanın bir davası vardır. Dolayısıyla başkaları için de yaşar Müslüman. Başkalarına etki etmek, onları hayra ve hidayete yönlendirmek gibi vazifeleri vardır. Bu ise insanlar ile diyalog halinde olmaktan geçer. Müslüman birey diğer insanlar ile iletişim halindedir. İşte bu iletişimin parçalarından bir tanesini Rabbimiz bize hem öğretiyor hem de nasihat ediyor. Rahman'ın kulları cahil kimseler ile muhatap olduklarında selam derler. Peki bu selam kelimesi saygı ifadesi olan selam mıdır? Elbette hayır. Tıpkı İbrahim peygamberin selamı gibidir. İbrahim şöyle dedi: Esen kal. Senin için Rabbimden af dileyeceğim. Şüphesiz O beni nimetleriyle kuşatmıştır. Bu selam, o insan ile iletişim yollarının açık kalması için o kimseye hidayet, davet, irşat kapısı açık kalsın diye ortama uygun sözün söylenmesidir. Yani selam der geçerler derken aldırmazlık ederler, kaliye almazlar, küçük görürler, muhatap almazlar manasında değildir. Müslümanın izzetine ve heybetine yakışır biçimde adama söylenmesi gereken sözü söylerler. Çünkü Müslümanın bir gayesi vardır. Müşrikler dahi olsa bu şekilde davranmalıdır. Selam demek, iletişim yollarını kapatacak değil de diyalog yollarının açık kalacağı sözleri sarf etmektir. Bu cahil kavramından hem tevhidi yerine getirmiş, laf anlamaz, söz dinlemez, nerede ne yapacağını bilmeyen Müslümanları da anlayabiliriz. Hem de Rabbini tevhid etmemiş, tevhidden bir haber, asıl bilmesi gerekeni öğrenmemiş cahil insanları da anlayabiliriz. Müslüman, boş insanlar ile, boş sözler ile, boş gündemler ile arasına mesafe koyandır. Bu ortamlara ve şahıslara uygun davranmaktır. Rabbimiz başka bir ayetinde ise şöyle buyurmaktadır. Boş sözü işittikleri vakit ondan yüz çevirirler ve bizim işlerimiz bize, sizin işleriniz de size. Selam olsun size, biz cahilleri istemeyiz derler.
Rableri ile olan bağları. İnsanın nasıl bir Müslüman olduğunun en büyük kanıtlarından birisi o Müslümanın gece ibadetleridir. Müslümanlar sokakta, caddede, mescitte, ders halkalarında, sosyal mecralarda olmadıkları gibi gözükebilir, davranabilirler. Ancak Müslümanın kalitesini evinin içindeki hali ve gece ibadetleri tam manasıyla ortaya koyacak bir mihenk taşıdır. İnsanın kulluğu geceleri belli olur. Rahman'ın kullarının özelliklerinden birisini de Rabbimiz bize gecelerini kıyam ve secde ile geçirmeleri ve dua etmeleri olarak ifade etmektedir. Bu husus ise o kimselerin Rableriyle olan yakın bağını göstermektedir. Bununla birlikte korku ve ümit arasında yaşayan kullar olduklarını da gösterir. Çünkü hem ibadet etmekte hem de buna güvenmeyerek dua etmektedirler. İsraf etmemek. Allah Azze ve Celle'nin insana vermiş olduğu mal bir emanettir. Dolayısıyla emanet olan bir hususta insan dilediği gibi davranamaz. Nasıl ki birisinden bir emanet araba aldığımızda o mala karşı üzerimizde sorumluluklar var ise, o mal ile alakalı olarak istediğimizi yapamıyor isek, herhangi bir ihmal göstermemek zorunda isek, her ne kadar sahip olduklarımız bizim zimmetimizde olsa da sahip olduklarımızın asıl sahibi Allah'tır. Biz kullar ise o malların ve sahip olduklarımızın emanetçisiyiz. İsraf etmek, haddi aşmak manasında kullanılır. Yani bir şeyi yerli yerince kullanmamaktır. Nasıl ki kazancımız, sahip olduklarımız helal yoldan olmak zorunda ise, harcamalarımız da helal üzere olmalıdır. İnsanın zaruretleri, ihtiyaçları vardır. Bir de sahip olduklarını daha kaliteli hale getirmek için yaptığı harcamalar vardır. Bunların dışındakiler ise israftır. Yani bir şey zaruret ise almak zorundasın. İhtiyaç ise onun için harcamak zorundasın. Bir de sahip olduğunun biraz daha iyisi ve kalitelisi için harcama yapabilirsin. Örneğin yiyecek temin etmek, mesken temin etmek bunlar zaruretlerdir. Sonrasında yemek yapmak için bir fırının olması, mutfak eşyaları ihtiyaçtır. Sonrasında yenilen yemeğin malzemelerinin daha kalitelisini kullanmak ise onu daha kaliteli hale getirmek için karşılığı olan bir harcamadır. Bunun dışında kalanlar için ise israf söz konusudur. Helal kazanıp tasarruflu harcamamak israftır. Hiçbir yararı olmayan harcamalar israftır. Haksız yere, gereksiz yere harcamalar israftır. Allah'a isyan için, günah için yapılan harcamalar israftır. Rabbimiz başka ayetlerde de şöyle buyurmaktadır. Akrabaya, yoksula ve yolda kalmış yolcuya haklarını ver. Fakat saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankörlük etmiştir.
Rahman'ın kulları cimrilik ile savurganlık arasında bir orta yol üzeredirler. Ne savurgandırlar ne de ihtiyaçlar için harcama yapmaktan uzak dururlar. Bolluk yıllarında tasarruf yapılması, darlık yıllarından etkilenmemenin garantisidir. Genelde insanlarda, toplumlarda, devletler işler çıkmaza girdiğinde tasarruf etmeyi tercih ederler. Ancak yokluk anında kısılmasının bir faydası yoktur. Asıl önemli olan bolluk ve varlık zamanında savurganlık etmemek, tutumlu olmaktır. Böyle davranılması halinde darlık zamanı sıkıntılardan kurtulmak mümkün olabilir. Yani bolluk zamanı israf etmemek, darlık zamanı rahatın garantisidir. Allah Azze ve Celle bizleri bu vasıflar ile vasıflanan kullarından eylesin.